Bu yan taraflar personellerin ofisleri olacak aynı zamanda bu bunlar gittiği zaman. Bu arka tarafı e, siz de uygun görürseniz e-spor için kullanacağız.
Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Nasılsınız? İyi, hamdolsun. Buradan çok şey bekliyoruz. Bilgi ekonomisini, akıllı şehri inşallah buradan yöneteceğiz. İyi bir genel sekreterimiz, başkanımız var. İnşallah iyi bir takımla birlikte inşallah başka bir şey yapacağız.
Buradaki e, en büyük hedefimiz bizim ilk önce büyük şehrin ihtiyaçlarını akıllı kent için yola çıkmıştık. Akıllı kent için yola çıktığımızda belli bir aşamaya getirdik ama biz bunu ilerletebilmek için, daha büyük adımlar atabilmek için artık şirketleşme yoluna gittik. Bu maksatla da planetaryumu e, akıllı e, kent merkezi haline getirmek istiyoruz. Koordinasyon binası kurulacak inşallah burada. Bu kısımda e, mühendislerimizle beraber istihdama başladık. Şu an on bir tane mühendisimizle e, çalışmaya başladık ve projelerimiz vardı. Ve bunları şu an satılabilir hale getirmeye çalışıyoruz. Hem diğer belediyelerin de faydalanması için. E, bu şekilde yola çıktık. Öz- özellikle bakanıma bu konuda destekleri için çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir vizyonla bizi e, yola çıkardığı için ve şu an işlere başlamış olduk. Hayırlı olsun tüm memlekete.
Mete Başkanımızın da bahsettiği gibi bütün bu verilerin toplanacağı, değerlendirileceği, analiz edileceği ve bu doğrultuda bütün projeleri şehrimiz ve adına yapacağımız projeleri de buradan doğru bir dille yöneteceğiz ve yeni projeleri hayata geçireceğiz. İnşallah Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve Bilişim A Ş olarak yaptığımız çalışmalar ile buradaki ürettiğimiz bütün ürünleri de bütün yerel yönetimlerimize, belediyelerimize sunmayı hedefliyoruz. Ortak projeler geliştirmeyi hedefliyoruz ve bu doğrultuda çalışmalarımıza başladık ve birçok projeyi de hayata geçirdik. Yenilerini de geçirmeye devam ediyoruz inşallah.
Bugün çok özel bir gün. Dünya Mühendisler Günü. Bir mühendis kardeşiniz olarak, bir mühendis başkanım olarak mühendislerimizle birlikte bilgi ekonomisini yönetmek için buradayız. Çok inandığım bir şey var. Bilgi güçtür, iktidar yapar. Medeniyet tarihini inceleyin. Kim bilgiyi elinde tuttuysa dünyanın sözünü de o söylüyor. O yüzden mühendislik çok önemli. Bilgi ekonomisi çok önemli. O yüzden bilgi ekonomisini yönetirken şehri akıllandırmak, şehri yüksek teknolojiye kavuşturmak için büyük bir gayret gösteriyoruz. Şu anda bir bilim merkezindeyiz. Hakikaten kuran, bugüne kadar getiren bütün mühendislerimize çok teşekkür ediyoruz. Ama daha büyüğünü kurmak için de bugün üniversitede otuz dönüm TÜBİTAK'la birlikte e, yükselen Gaziantep, bilimiyle yükselen Gaziantep, genciyle yükselen Gaziantep için çok büyük bir e, bilim merkezini başlattık çalışmaya. Burada da Bilişim A Ş'yi kuvvetlendiriyoruz ve zor bir dönemden geçiyoruz. Bu zor dönemde özellikle pandemi sürecinde Pandemide teknolojiyi kullanarak nasıl şehri sağlıklı hale dönüştüreceksiniz? İşte onun için biraz önce genel sekreterimiz açıkladı, başkanımız açıkladı. Özellikle akıllı şehrin altyapısında Cumhurbaşkanımızın himayesini aldığımız zaman akıllı ulaşım dedik, akıllı gıda dedik, akıllı tarım dedik, akıllı sağlık dedik, akıllı eğitim dedik. Her bir başlıkla da ilgili şehrin kurumsal kapasitesini artırıp vatandaş odaklı, yaşama dokunacak çalışmalar yapıyoruz. Kurduğumuz GİKOM merkezi de tam bunun için, vatandaş odaklı, vatandaşın yaşam kalitesini ve memnuniyetini artırmak için bir mühendis olarak bütün mühendislerin Dünya Mühendisler Günü kutlu olsun diyorum. Bu şehri akıllı şehir yapmak için, bu şehrin bilgi ekonomisini kuvvetlendirmek için beşeri sermaye çok önemli. Yetişmiş insan gücü çok önemli. İyi mühendislerle çalışıyoruz. İyi projeler üretiyoruz. Şehrimizin güvenli, sağlıklı, dirençli, akıllı bir şehir olması için iki milyonun bize emanet olduğu bilinciyle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bunların hepsi hayırlı uğurlu olsun diyorum ve Dünya Mühendislik Günü hayırlı olsun diyor. Bütün mühendisleri sevgiyle, saygıyla bir meslektaşları olarak selamlıyor. Rabbim güzel hizmetleri, şifayı bulacaklar hizmetleri bize yapmayı nasip etsin diyor. Saygılarımı sunuyorum.
Teşekkürler.